Merhaba değerli arkadaşlarım. 2020 yılında basımını yapmış olduğumuz ve kısa sürede birinci baskısını bitirmiş olduğumuz TYT Coğrafya Soru Bankamızı 2021 yılında tekrar güncelleyerek sizlerin hizmetine sunduk. İsterseniz soru bankamızla ilgili sizlere bazı bilgiler vereyim. Her şeyden önce bu soru bankası video konu anlatım dersleriyle desteklenmiştir. Özellikle de okula ya da dershaneye gidemediğiniz dönemlerde oluşan konu eksikliklerini giderebilmeniz için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kanalımızdaki herhangi bir konuyu izledikten sonra bu konuyu pekiştirebilmek için soru bankamızdaki seçkin, nitelikli soruları çözebilirsiniz. Peki hocam çözemediğimiz soruları ne yapacağız? Arkadaşlarım kitabımızdaki soruların tamamının video çözümleri mevcuttur. Peki bu çözümlere nasıl ulaşacağız? Kitap size ulaştıktan sonra kitabın arka kapağında bandrolün hemen yanında sert bir cisimle kazıyarak ulaşabileceğiniz bir kod var. Bu kodu alacaksınız, doğru kaynak sitesine gideceksiniz. Doğru kaynak sitesinde ilgili alana kitabın kodunu girerek soruların çözüm videolarına ulaşabileceksiniz. Peki hocam kitabınızda güncelleme adına neler yaptınız? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlarım sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan konularla ilgili soru sayılarını artırdık ve kitabımızı daha iddialı, daha nitelikli hale getirmeye çalıştık. Aynı zamanda sınavdan önceki mevcut durumunuzu görebilmeniz açısından kitabın sonuna denemeler koyduk ki bu denemeleri çok seveceksiniz. Hani ne demişler? Sınavı çok kaynaktan değil, doğru kaynaktan çalışan kazanır. Umarım bu kaynak hedeflerinize ulaşan yolda bir basamak olur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.